Günaydın Selim.
Günaydın başkomiserim.
Maktule gönderilen maillerin yerleri tespit edildi mi?
I P adreslerini inceliyorlar. Birkaç saate belli olacak.
Tamam, sonuçları mutlaka istiyorum.
Baş üstüne.
Hadi gidip şu Kenan denen adamı bulalım. Hadi yolda yersin.
Vay başkomiserim. Hangi rüzgar attı sizi buraya?
Değnekçi Haydar. Bakıyorum doğru yolu bulmuşsun.
Sağ olun başkomiserim.
Birini soracağım sana.
Gözünü seveyim abi. Bulaştırma beni bu polis adliye işlerine.
Polis muhbiri Haydar değişmiş, yerine sade vatandaş gelmiş. Peki sen bilirsin. Ruhsatında falan eksik var mı senin?
Tamam abi sor. Bildiğimiz bir şeyse anlatırım.
Ha. Bir otoparkçı varmış. Levent civarında. Belli ki gayrimeşruya düşkün biri. Otopark onun üstüne olamaz. Vergi veren bir vatandaş olsa kayıtlarda adını buluruz. Adı Kenan. otuz yaşlarında.
Abi bulaştırma beni bu adamlara. Bu adamlarda her yol var. Uyuşturucu, kumar, şantaj.
Tanıyorsun demek.
Plazaların orada otoparkı vardı. Geçen ay kapadılar.
Mekanı nerede şimdi?
Bilmiyorum ama araştırır, öğrenir sana söylerim.
Haydar. Kenan işi tamam.
Süper.
Birine mi baktıydınız birader?
Kenan gelecekti. Ona baktıydık.
Hayırdır, ne ayak?
Hayırdır hayır. Bir hadise vardı da ödeme yapacaktık.
Ha, bir iki dakika bekletelim o zaman.
Dur! Kaçma ulan! Bu adam kim?
Dur lan! Tamam tamam bırak. Gerisini biz hallederiz.
Bırak, bırak, bırak!
Organizeden Mehmet. Şahsı bir haftadan beri izliyorduk. Bir şantaj meselesi vardı.
Tamam, adam bizim cinayetten gözaltına alıyoruz. Ne bahtısın lan Kenan? Baksana polis teşkilatı seni paylaşamıyor.
E biz ne olacağız?
kırk sekiz saat bize yeter. Sonra gelir alırsın.
Sibel'i öldürmedim. Neden öldüreyim ki?
Sana elli bin lirayı vermedi diye.
Ne elli bin lirası? elli bin lirayı kim kaybetmiş ki biz bulalım?
Ya biz her şeyi biliyoruz. Sen anlat istersen.
Ben öldürmedim. Okuduk ya gazetelerde hep beraber. Sevgilisi olan Bora. Onu almışsınız kodese. Benle neden uğraşıyorsunuz?
Allah Allah. Sen bu sorgular konusunda gayet tecrübelisin galiba. Ha?
Biraz öyle sayılır. Bak, açık konuşayım sana. Sibel benim arkadaşımdı ve bana maddi anlamda yardımlarda bulunurdu. Niye öldüreyim ki?
Bak sana üç tane şık sunayım ben. A. Seni şantajdan içeri alayım. B. Seni cinayetten içeri alayım. C. Seni hem şantajdan hem cinayetten içeri alayım. Çok değil be. Alt alta toplasan otuz altı sene. Sen o otuz altı seneyi sol kolunun üstünde uyuyarak geçirirsin be.
Tamam. İki sevgilinin fotoğrafları vardı elimde. Sibel'den elli bin lirayı aldım.
Şantajdan mahkemeye çıkacaksın. Ama cinayetin cezası daha ağırdır. Bunu bir düşün.